Merhaba arkadaşlar. Bugün e, J yedi Pro telefonumuzda bir hoparlör sorunu var. Sorunu çözmeye çalışacağız. İlk başta aynı sorunu göstereyim sizlere. Bir dakika. Hoparlörde cızırtı sesi geliyor.
Redoxon'la ailecek gardınızı alın.
Bu hem ahizede hem de kulaklıkta sorun oluşturuyor. Büyük ihtimalle yazılımsal. Bu sorunu çözmeye çalışacağız. Şu an bu cızırtı sesi hem kulaklıkta geliyor hem ahizede geliyordu. Bunun çözümünü sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu an programların hepsini silmeye çalışıyorum. Ee, silme sebebim bazen programlardan da sıkıntı oluşturabiliyor. Ee, programları sileceğim. Sorun düzelirse e, telefonu sıfırlamaya gerek kalmayacak. Ancak e, programlara silerek e, sorun hallolmazsa mecburen bir sıfırlama yapacağız. Arkadaşlar ben bunları sileceğim. Videoyu uzatmamak için e, şu an videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar e, bütün programları sildim. Bir deneme yapalım. Bakalım sorun halloldu mu? Arkadaşlar böyle e, yani programlardan olmasaydı yazılımsal, yazılımsal olarak olduğunda programlardan olmasa ne yapacaktık? Telefonu kapatıp direkt sıfırlama işlemini yapacaktık. E, sıfırlama işlemi için diğer videolarımızda e, örnek var. Onlardan bakabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.